Burada e, sol taraftaki sıfırların hiçbir önemi yok. Önce sağ taraftan başlıyor. Sağ taraftaki sıfır ne oluyor? Bir olunca, bir olunca bir numaralı kişi kim ise o hemen gitmesi lazım. Bu en son dokuzdan sonra, dokuzdan sonra ne oluyor? Buradaki sayının değişmesine kadar geliyor.
Cemal, Cemal Bey bir yardım kuruluşunda üye oldu. Zor durumda olan insanlara yardım ediyordu ve bu kuruluşta çalışanlara birbirlerine de yardımcı oluyorlar.
Oya, fener al, zi, zincir yap, bayrak zinciri fener, çok güzel bayrak as, fener as.
Baca, badi, badı, baga, baha, bakı, baki.
Ali, ile, ela, el ele.
Yani hecelerde çok sıkıntım vardı, yazmada sıkıntım vardı. Ama şimdi gayet güzel yani.
Biliyorum, harfleri biliyorum ama şey demiyorum, birleştiremiyordum. Çok da faydası oldu bize. Allah'a şükür yani. Burayı açanlar, evet tekrar geleceğim, yazıldım.
Anneciğim, herkesin annesi yazılıyor, sen de gel dedi. Ben evimiz uzak dedim, bu semtteydik o zaman yine. Gelemem oğlum dedim. Şimdi aklım olsaydı giderdim. Okumanın yaşı yok yavrum. Şimdi şükürler olsun otobüslerin üstünü neyini okuyabiliyorum. Doktorların ismini okuyabiliyorum kapıda gidince.
Ha, ha. Yorulmak. Ha. Ha. Va. Va. Evet. Çok güzel. Laflar hep şey yap. Bir, tekrar iki, üç diye devam ediyor böyle.